Ha, korktum.
Baba item yok.
Baba item yok. <laughs> Baba itemi götürmüşler.
Baba item komple yok.
<laughs> Şu şu. Abi artı sekiz linen geçti ya. Ya Miko gel vurayım. Gel vurayım. Ex yardların yemin ediyorum piyasasını biz yükselttik ya. Ezberledim senin yüzünden var ya, şu deko muhabbetini ezberledim ya. Deko.
Kanka, piyasanın hepsini toplarsak böyle önceki geceden ertesi gün yirmiye koyarlar.
beş tane var. Ver.
Bunu da kesin beş tane var mı?
iki tane, iki tane daha var.
Ne?
Bir tane daha alacağız.
Onu boş ver. Eksatları alıp Hepa X deneyip adamlar bir G B'den bana satıyordu.
iki tane daha bundan. sekiz tane rafine. altı tane ezberledim Miko. Yani hani anlatabiliyor mu durumu sana?
Helal olsun.
Yapı eksi koyduk. Bunu koyduk. Koyamadık. Koyduk. Koyduk. Koyduk.
Hüsnü şeyde milli abdesthaneye
Koyduk. <laughs> Hoş geldin. Teşekkür ederim takip için Su. Bastık. Ananı sikeyim. Verdi. Kaç? iki. Tekte aldık. Ya Miko. İşler değişti. <laughs> Amına koyayım işler değişti.
Ya kardeşim. Alt taptaydım, başka bir şeye bakıyorum. Ben bir Discord'a bakayım. Açtın mı yayın Discord'u?
Lan. <clears throat> Artı üç oldu.
Hmm. Tamam, artı üç yaptın ya. Bir tane linenim var zaten değil mi?
Linenim var. Tamam.
Şimdi.
Tamam.
Çok güzel. Aldık. Tamam, şimdi şarda atalım.
Miko. Evet. Koydum. Prive atıyorum. Verdim baba. beş.
Çok güzel. Çok güzel.
beş.
Son iki adımı kaldı.
Ya doğru değiştirme.
Gördün.
<laughs>
Bütün ihtimalleri deniyordu. Ben dedim ben
Ben demiştim. Ben demiştim. Sonra bozuyorum.
Aynen. Şimdi.
Bir adım lan.
Aa!
K C çekilişine son bir adım. Ya relog zamanı gelmesin lütfen.
Olmadı.
Mustafa abiden küfür yemek istemiyorum burada. Şart geçsin abi. Hepsi yansın, şart geçsin.
İlk preview aç, bekle.
Kaç previ? Bit previ.
Evet.
Sakin.
Evet. Hadi.
Hazır. Şimdi.
Geldi lan.
Geldi.
Mermi gibi geldi baba ya. Relok. Net relok. Of.
<laughs> Tam, tam da öyle Mustafa abi. <laughs> Önce bu, sonra Trina. <laughs> Şu chatten müzik olmaz. <laughs>
Şimdi bu geçerse bugünkü kar, zarar harcadıklarımızı falan katarsam biz sekiz G B kardayız şu anda. Eğer basarsak bunu. Şunu saymıyorum bu arada. Bunu saymıyorum. Bu geçerse sekiz G B oluyor. Biz toplamda yedi sekiz G B harcadık. Kafa kafayız. Bu bize tamamen kar oluyor. on dört on beş G B. Ama bu da gidecek zaten. Şarkıyı açıyorum.
Bir preview daha var. Ver. Yaktık.
yedi. yedi hangisi?
Hayır, önce karides değil. Önce öbürü.
yedi öbürü.
Ama dokuza koyalım.
dokuz bu. Arkadaşlar şu anda slot almıyoruz artık. Sondayız zaten. Asıl baba geldi ya.
Hazırım.
Vaste.
Bas.
Aman koyayım. Yakma yaktı demeyin abi. Açıyorum. Geçti lan!
Bu kadar. Bu kadar. Artı beş rep hayırlı olsun. Hemen çekiyoruz arkadaşlara. Dün rap üç yaptık.
Şimdi ben söyleyeyim arkadaşlar.
Bugün
Arkadaşlar bu itemin değerini size şöyle gösterebilirim. Bakın.
yani şöyle bir şey. M D'den bir A P düşük ama M D dokuzdan bir.
Şöyle göstereyim. Bakın. Şimdi şart. Hepa şart sekiz ne kadar?
Bu
on bir G B değil mi? Kaç atak? yüz altı atak. Bu kaç atak? yüz sekiz atak. Bakın serverda hepa X şart yok. İsterseniz buya da bakalım.
yani şöyle bir şey. Hepa Expert burada zaten alacak insanı.
Bak hepa X şart yedi var. Buyda açık. Buyda açık var. üç G B alıyor. Bu arada bu dört G B, dört buçuk G B satılıyor normalde. Ee, şöyle gösterebilirsem artı dokuz M D şu anda artı, aa şey dur buydayım.
Kedisi.
Sere geleyim. Artı dokuz M D'nin piyasası on altı G B. Ee, yüz dokuz atak. Bu artı sekiz bir item.
Mustafa abinin Mustafa abinin time
yüz sekiz atak.